Değerli konuklar, Deniz Akbaş ve Serhat Demirkan'ın nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Deniz Akbaş ve Serhat Demirkan, evlilik akdini gerçekleştirmek üzere nikah memurluğumuza başvuruda bulundunuz. Yapılan inceleme sonucunda evlenmenizde herhangi bir mani bulunmamaktadır. Şimdi yazılı beyanınızı sözlü olarak siz konukların ve siz şahitlerin huzurunda tekrar almak istiyorum. Siz Deniz Akbaş, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Serhat Demirkan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Serhat Demirkan, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Deniz Akbaş'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Serhat Bey, beni duyuyor musunuz? Tekrar ediyorum. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Deniz Akbaş'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Nikah akdinizi yazılı ve sözlü olarak yerine getirmiş bulunuyorsunuz. Ben de konuklar ve şahitlerin huzurunda belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.